Merhaba arkadaşlar, Melih Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir başka Melih Oyunda videosu. Bu bölümde arkadaşlar Hunger Games oynuyoruz. Dragon Valley map'indeyim. Nasıl bir mapse şimdi göreceğiz. Bu defa ortaya daldım ya. Ah! Ah ya! Şeyi yapamamışım. Tahta baltayı alamamışım. Hiç gitmeyen, gidilmeyen bir yer. Oğlum buga girdi. Dur. Heh. Sizi trollerime gelmeyin. Şimdi buradaki amacım bir demir külçesi daha bulup elbette ki ee, biliyorsunuz, demir kılıç yapıp diamond kılıcı alıp kazanmak. Ama iyi oldu bak. Demir kılıç e, ay demir kılıcı yapıp diamond kılıcı alıp <laughs> kazanmak. Ha, chest. Ah, en azından armor çıktı. Ha, buraya gitmeyeceğim ya. Chest yoktur o deliklerde. Artı yemek yiyeyim bu arada. Ha, demir külçesi mi yiyeceğim oğlum? Ne, demir külçesini aldım. Yukarıya tırman. Hmm, ağaç fidanı düşmüş. Aman ne. Aha, chest. Sonlarda genellikle çok iyi chest bulunur ya. O benim taktiğim. Ama bazı şerefsizler benim taktiği kopyalayabiliyor. Şu, şu dağı bir merak ettim. Oraya bir bakayım. Ardından da buraya geri geleceğiz. Arkadaşlar intro az buz ama ben çok süslemeye, çok yani böyle daha iyi olsun diye uğraşmadım yani. Kalsın böyle iyi intro bana göre. Ağzınız diye ezik falan. Heh, siz bokansınız iyi derdim de boş verin siz. Ee, ben neden buraya çıktım?
Oğlum burada baltaya alsaydım bir de zırh var ya. Kazanırdım da internet bok gibi olduğundan dolayı. Benim internet bok ya. Ama hem de kaliteli. Aha chest. Demir külçesi. Demir. Demir. Bir şey diyemiyorum. Ah! Yavaş. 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 Yavaş benim soyadımdır la. Şaka yapıyorum. Yani benim soyadım Melih Akdoğan biliyorsunuz. Yani Akdoğan soyadım. Yavaş benim göbek adım olsun hadi. Bir tane chest çıkmıyor. Bu beni deli ediyor. Of. Ah! Heh tamam. Chest. Ah. Bir dakika ben, ben zaten bu chest'i almadım mı? Bir dakika ben chest'i almamışım çünkü ben bir chest'i gördüğümde zehirli patates hariç her şeyi alan bir insanım. Hatta ben zehirli patatesi bile alıyorum yani. Yani bu kadar mıydı? Evet. Troll. Troll. O troll. Şurada ev var. Hadi baskın yapalım o eve adamım. Bu bir soygundur. Buraya atlayınca bir şey olur. Galiba orası tuvalette adam. Ay, fırın var da eşya çerçevesinde demir kılıç olsaydı böyle basardık. Crafting table var.
Şu diğer evden de bir demir külçesi. Tamam. Olur. Atlamam da diğer evde bir şey yok. Astır. Bir şey döndü gibi orada da. Çatıda vardır. Aynen çatıda vardır. Yok çatıda da. Ama ben nasıl geri ineceğim? Ha, şuradan değil mi? <laughs> No, re, mi, fa, sol. Hadi ya, hadi ya. Bir türlü bir chest bulamadık. İlk kez bir böyle bir bilmediğiniz bir map'te oynarsınız arkadaşlar, başınıza gelmedik kalmayabilir. Yani benim gibi. Oha. Ama bu yeterli değil. Bu yeterli değil. Hala çok gelişmemize ihtiyacımız var. Genişletme değil, geniş. Ay, gelişme işte. Genişletme ya. İnşaat oyunundan aklımda kalmış. Hadi ama. Şu anda dokuz kişi kaldı arkadaşlar. Sürenin bir derdi yok. Biliyorsunuz bandikamı full yaptık. Ve istiyorsanız videosu da gelir. Yani bunun için kendinizi sıkıntı etmeyin. Tav tavuk sesi var lan, altta şey varmış. Ben de orada atlayacağımı sandım. Yine de atladım da. Of ya, hiç bilmediğim bir map'te hiç bilmediğim yerler. Şu ağacın üstü tek şansım. Ve iki kişi daha var. Birbirlerine mi giriyorlar? Amına koduklarımın Team galiba. Evet evet, Team bunlar. Diğer tarafa gitmem gerek. Ender incimi kullanamazsam gidemem. Hadi gidiyoruz. Tamam, vardım. Beni görmediler. Şimdi bu yolun yarı mesafesi kadar kat edeceğiz. Hem burada su varmış. Ben bir şu suya doğrayayım. Bak chest var burada. Onu ekiyoruz. Eee.
Suyun geldiği yerde chest vardır. Keşke kırılıyor olsa var ya, şurada demir şeyleri var ya. Isıtırık ocakta, şurada da kömürleri alırık. Geldim bebeğim. Eyvah adam. Yok la değilmiş. Abi dur, fare kaydı ha. Hem de ne chest var abisi. Oğlum chest değil la o saray. Hadi ne olur demir çıksın. <laughs> Bak gören mü? Halen epik diye buna derim. Şu altını al ya. Abi akşam oluyor. Abi onlar tiyamsa biz boku yedik ya. Ben baştan söylüyorum. Var mı burada başka kayda değer? Yok. O zaman biz nasıl şey yapacağız? Aşağı inmeyeceğim oğlum. Şuradan fıydıracağım. Of. Şunu ye de canımız da olsun biraz. Dört buçuk dakika var daha ya. Diye yatmaca. Koşmuyorum da canım fırlansın diye. Şimdi koştum. Bir arıyorum ya. Belki bir chest bulurum. Oha orta orası la. Oğlum ortaya mı kadar yaklaştım mı ben? Yok orta değil oğlum, o çöl yeri. Ha la orada işte. Yok la hakikaten değilmiş. Ha. Burada robot şeyler var lan. Bunlar hayvanlar, gergedan bunlar. Şuna bak. Yok da gergedan değil, ineğin teki işte. Bir tanesinde mutlaka chest vardır da. Akşam oluyor, üç buçuk dakika. Benim suçum değil ya. Şansım yok. Yukarı çıkan alttakiler görürse işi bitirir. Okumuz var da yayımız yok. Bir kasaba daha. Oğlum ben buralara hiç uğramadım lan.
Kimse yokken bir burayı veren. Aha. Yok abi ya, demir külçesi dışında her şey çıktı yani. Bir yay çıkmadı. Onun haricinde kılıç mılıç her bok çıktı yani ya. Biri daha öldü. Şu otobüse doğru ardından gider. Oha! Altı kişi. Altın madeni. T N T de T N T'lerle ne bok yiyeceğiz? Şunların birine çıkmam gerekiyor. T N T'ler sayesinde koyarım çıkarım. Ray. Bir dakika. Ray merdiven niyetine kullanılıyor burada. Neyse gidelim. Buradan da elimiz boş dönüyor. Yok ya, yuh ya, bu kadar da olmaz. İyi armoruz ama yani saldırı bakımından da manyak zayıfız. Oha orada, oha Amerikan kalesi buldum lan. Oğlum demek ki işlere gelecekmişiz. Kimse de yok ha, kimsecikler de yok. Bir. Burada kuleye daha önce gelmiştim ben. Aynen oynamışım bu map'le o zaman daha önce. Evet evet hatırlıyorum. Daha burayı almadan gideceklerini ben açıkçası pek zannetmiyorum da. Domuza bak. Yine de bir araştıracağız. Ender incim var. Yukarı ışınlanmak tek çarem. O yüzden adam gelse bile harcamayacağız onu. Yukarılara dikkatli bak. Cama oturdum. Amerikan kalesi sevmem. Amerikanları da sevmem. Beş kişi. İçimden bir ses buradan hemen çıkmam gerektiğini söylüyor. Ve sanırım ben de öyle yapacağım. Hadi çıkalım. On biri manyak veyahut da iki, iki, üç kişi diamondlıdır da ilk, diğer kişi demirdir. Bana, bana bak ya. Ama ortaya ışınlanmak kimsenin aklından geçmez. Çünkü daima adamları olacağım, adamları olacağım. O timciler, timciler beni öldürmeden önce ışınlanmak zorundayım. sekiz saniye lan gerisi. beş saniye. dört, üç, iki, bir. Yavaş. Şimdi.
Oo, öldüm ben. Abi hemen saklan. Ya saklan, shift'e bas. Shift'e bas, onlar savaşsın. Bas shift'e bas. <laughs> Biz de canı yeniliyor. Hayır! Hayır, öldüm ya. Tüh. Ya, neyse izleyelim arkadaşlar, devam edelim. Şu diamond full demir alır lan. Oha! Öteki nerede? He, buldu ya isim tagından. Kim alacak acaba? Demir, diamond, demir, diamond. Diamond aldı. dört kişi aldı lan bu adam. Yuh. Neyse. Ee, bu videomuz sonuna erdi arkadaşlar. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.